Evet, labneli. Abla buna kabak tarator denmiyor ama değil mi?
Yani ben...
Kabak salatası mı?
Evet öyle diyoruz. C, D, deneye olabilir de.
Evet, ara sıcak olarak nasıl, uygun mu, kolay mı, zor mu, beğendiniz mi, beklentiniz bu muydu Didem Hanım?
Ee, ben çok basit buldum ara sıcak olarak ve böyle beklemiyordum bu şekilde.
Ben de bu şekilde beklemiyordum Kadir Bey.
Yani içini oyacağını, ondan sonra içini dolduracağını, üzerine bir beşamel sos, üzerine bir kaşar falan
Ben de
Ha.
bekliyordum.
Daha uğraştırıcı bir şey
kabakları
Karnıyarık gibi
bekliyorduk.
Evet.
Tabii.
beklediniz siz.
Hı.
ben de kabakları hani ince kesip hafif yağda kızartıp o şekilde içerisine labne ve kaşar koyacağını düşündüm.
Hayal dünyanız ne kadar geniş, neler canlanmış gözünüzde.
Hiç böyle düşünmedim.
<laughs> Evet,
İnternete baktınız mı peki?
Baktık,
Yok, ben
ben
ben baktım.
bakmadım.
baktım, baktığımda
Orada nasıl yapmışlar?
Bu dediğimiz şekillerde
sarılmıştı.
Ha, demek ki
yapılmış.
Evet.
birçok çeşidi var.
Şey diyorlar, yani kayık sandal falan isimleri de oluyordu onların.
Evet, birçok çeşidi var ama bu en kolay olanı herhalde.
Meral abla, genel olarak herkes bu görüntüye çok şaşırdı.
Öyle mi?
Onlar senin daha uğraştırıcı bir şey yapacağını merak bekliyorlarmış.
Tadını tadına bakınca daha da şaşıracaklar ama. <laughs> Afiyet olsun.
Peki, afiyet olsun, buyurun. Evet Yonca Hanım, nasıl buldunuz?
Kadir Bey bana ağır geldi. Yani cevizle karışınca ağır olmuş. Yani yağı falan bilmiyorum, ben sevemedim.
Kabakla ceviz karışınca mı ağır geldi?
Evet, yani üzerine attığı ceviz hem yağlı geldi bana hem de yani damak zevkime uymadı benim.
<laughs> Yonca Hanım.
Yani tuzu falan evet iyi güzel ama evet, tuz oranınız iyi ama dediğim gibi ben bana ağır geldi, sevemedim ben.
Hı hı. Bu sefer tuz oranımız iyi. Evet. Ama zaten bunun sosu bu önce cevizi kavurup tavada üstüne yağ ekleyip daha sonra kapattıktan sonra da toz biber eklemek.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa düz bir ceviz kırdığınızda zaten bu lezzeti alamayacaksınız.
Yani ceviz olmasaydı belki biraz daha hafif olabilirdi.
Ha, hafif bekliyor.
Bir de ben bu şekilde beklemiyordum. Dediğim gibi hani bu pa- e, kabakları ince dilimleyip hafif yağda çok az böyle çevirip
E artık üçüncü gün benim klasik dışında bir bayan olduğumu anlamanız gerekiyordu.
<laughs>
Üzgünüm.
yani e, baktığımda da o şekilde gördüğüm için öyle bir şey bekliyordum ama dediğim gibi
<laughs> Evet, anladım.
Peki hani altta yoğurt var ya, yoğurt onun yağını kesmemiş mi?
Labne,
maalesef.
Hani pardon, labne, özür dilerim.
labne.
E, kaşar peynir de var mı bunun içerisinde?
Labne hani onun şeyini kesmemiş mi?
Yok değil mi?
Yok, hayır, yok. Labne, soğan
Soğan var.
Hı hı.
var.
Yani ben sevemedim.
Sevemedim. Peki afiyet olsun.
Sevemedim.
Acaba <clears throat> cevizi yağda kavurdu, sonra üstüne
Afiyet olsun.
Yani e, zaten ceviz yağlı bir şeydir.
baharat döktü. O kavrulma tadı mı seni rahatsız etti?
Evet.
Yonca Hanım, ceviz zaten yağlıdır. Siz niye bu kadar çok şaşırdınız ki?
Yani Yonca Hanım'a inanamıyorum. Cevizler tat katmış kabağa. Hiçbir şey beğenmedi.
Peki Rukiye?
Ben çok beğendim Kadir Bey. İlk defa yiyorum.
Afiyet olsun.
Tarifine bakamadım e, hastaneye gittiğim için ama çok beğendim. Elinize sağlık.
Şöyle söyleyeyim, soğanları Meral abla çok anlatmayı sevmiyor. Ben hızlıca anlatayım. <laughs> Soğanları e, piyazlık doğruyorsunuz, yağda kavuruyorsunuz. Kabağı da şöyle ortadan üç kere bölüyorsunuz, dilim dilim doğrayıp.
Ay şeklinde, evet.
Soğanla birlikte kavurduktan sonra labneyle karıştırıp cevizi de yağda kavurup üstüne biraz toz pul biber atıyorsunuz.
Kavurup. Hı hı.
Sonra üstüne döküyorsunuz.
Evet, evet.
Çok beğendim. Elinize sağlık.
Peki,
Afiyet şeker olsun.
Bitireceğim hatta.
afiyet olsun. Sana ağır geldi mi hiç? Yani o ağırlık.
Yo, ben çok beğendim. Çok gayet güzel.
Peki Aleyna Hanım?
Ben de çok beğendim. Tadı tuzu yerinde gayet de. Cevizle de çok güzel birleşmiş.
Peki, afiyet olsun.
Afiyet şeker olsun Aleyna Hanım.
Didem Hanım?
Ee, ben de Yonca Hanım'a katılıyorum.
Yok, ben anlamadım.
Ee, ben de Yonca Hanım'a katılıyorum.
Ne dediniz?
Ee, ben beklentim çok başkaydı. Öyle e, düşününce yani şey bir meze tarzı olmuş.
Tahmin ediyorum. <laughs>
Değişiklik güzeldir.
Evet.
Yani değişik bir şey olmuş. Ben ilk defa yiyorum. İlk defa yani gördüm. Ee, cevizler çok ağır geldi. Yağlı ağır geldi bana. Evet yani. Ee, altındaki de sadece bir kabakla dere, dereotu mu var?
Ve soğan da var.
Yani normal ya, pek bana da bir şey gelmedi yani, pek beğenemedim ben de.
Ceviz zaten yağlı olduğu için yağla karışınca biraz hani ağır
Evet.
Evet ama yağ konmayınca da yine eksiklik olurdu.
olmuş.
Tek cevizin yağda.
Yani
Tabii önce cevizi yağsız kavurduk tavada. Teflon tavada.
Bence yağı yok Yonca Hanım, gayet de iyi olmuş yani.
Yani yağsız olduğu
Cevizle birleşince çok güzel
Yağ akıyor
zaman demin nasıl
olmuş.
bu
buradan, nasıl yok
tuzu
damak tadı
yani.
yoktu?
yani bana yağlı gelen şey size yağsız gelebilir Ale- Aleyna Hanım.
Tuz yok diye yorum yaptınız. Bu sefer de yağ yok diye, hani yağsız tuzu var ama yağ yok diye bu sefer eleştiri yapacaktınız.
Ya ceviz de zaten yağlı bir şey olduğu için e, ekstra bir yağ olunca çok ağır oldu.
Evet, yağlı olduğu için yani e, bu yorumu yapmak zorundayım.
Ben, ben benim fikrim öyle, bana pek,
Siz, size hitap etmediği için sevmediniz.
Ama ceviz olmasaydı bu sefer de çok sade olacaktı. O- Öyle de beğenmeyecektiniz.
Yani e, zaten bunun özelliği sosu.
Ama ceviz de çok güzel olmuş. Ben e, Didem Hanım'a ve Yonca Hanım'a katılmıyorum.
Afiyet şeker olsun.
ben de size katılmıyorum.
Peki onların yani her şekilde beğenmeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Dediniz ya ceviz olmasa da bu sefer de bunu söyleyeceklerdi.
Yok, alakası yok.
Yo, beğenebilirlerdi ama dediğim gibi hani cevizin yağını çok bulmuşlar, buluyorlar, şey yapıyorlar ya.
Yani ka-
Ama ceviz de olmasaydı gerçekten tatsız olabilirdi. Ama ceviz de çok güzel birleşmiş.
Evet, çok sade olurdu.
Anladım. Peki afiyet olsun. Ablacığım eline koluna sağlık. Tabağımdan gördüğünüz üzere ben çok beğendim. Şöyle normalde evet ceviz de yağlı.
Evet, evet, evet.
Sen de biraz yağ koydun ama alttaki de zaten hani labne olduğu için o onu kesiyor, bastırıyor ve değişik bir aroma olmuş.
Hafif olduğu için evet. Evet.
Cevizleri iyi ki kavurmuşsun. Ben dedim ki cevizi kavurunca ne değişebilir ki?
Çok şey değişmiş.
Ama inanılmaz bir aroma gelmiş ve dedim ki bunun özelliği bu dedim.
Evet, evet. Bu sosu.
Evet cidden de cevizi normal dökseydin şu an o aromayı alamazdın ve labneyle sadece yoğun, yoğun bir kabak yiyor olurdun.
Kesinlikle. Evet, çok sade bir kabak yemeği.
Çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Değişik bir lezzetin tadına bakmış olduk.
Afiyet şeker olsun. Evet.
Tabii tabii afiyet olsun.
Açım biraz da.
Lütfen bitirmek isteyenler bitirsin tabaklarını. Ben bitirdim valla.
Rukiye Hanım aç kalınca yani beğense de beğenmese de yiyor.
Açlığından mı yiyor be? Ama beğendim
Evet.
Yo, ama gerçekten çok beğendim.
dedim.
Çok güzel olmuş.
İlk gün demek ki tok geldi herhalde sete.
Evet. Yok ya, buradaki ekip arkadaşlar bize öyle bir bakıyor ki yani <laughs> evde bize öyle bana bakıldı şahsen kendim adına.
Afiyet olsun. E, yarasın hepinize. Oh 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 ne güzel. Siz mutlu olun ki biz de mutlu olalım.
Bugün de hastaneye gitti, aç kaldığı için yani kız ne yapsın, mecbur
Yok afiyet olsun. Yesince beğendiniz.
bugün Aleyna Hanım her şeyi beğenecek gibi görünüyor. Yarın kendi günü ya, ondan olabilir diye düşünüyorum.
onu oynuyor.
Ah, değişmeyen kanunlar.
Tabii ki de hayır.
Yarın kendi günü bugün o yüzden yiyor.
E, aynen öyle.
Sema Hanım yüksek şey Meral Hanım yüksek puan versin diye oynuyor bence Aleyna Hanım.
Kendi günüme asla oynamıyorum. Güzel Güzel diyorum. Kadir Bey de beğendi zaten.
Çok güzel oldu.
Bilmiyorum, genelde
Ben, bana hitap etti açıkçası.
Ben de beğendim. Aynen öyle. Siz bence bir kılıf bulmaya çalışıyorsunuz sürekli.
göreceğiz. O kendinize anlatıyorsunuz bence.
Yemek tabaklarınızı alayım.
Siz gene niye atışıyorsunuz dakika bir gol bir?
Hazırlamıyor.
Oynuyor. Yani söylemek zorundayım bunu. Saklayamıyorum.
Niye, niye, niye oynuyor?
İçimde tutamıyorum.
Ya beğendim dedi mesela. Daha ne dedi ki? Beğendim dedi.
Ee, biliyor Meral Hanım'ın puanını vereceğini.
Yani bu damak zevki Kadir Bey. Biz de çorbayı mesela beğendik. Bunu beğenemedik.
Aleyna Hanım, alayım mı tabağınızı?
İşte aynen öyle damak zevki. Ben de çorbayı beğenemedim mesela.
Ama siz imalı imalı diyorsunuz ki orada ben Yonca Hanım ve Didem Hanım'a katılmıyorum.
Ama yani evet aynen öyle. Buna çok sert çıkışarak konuşuyorsunuz.
Yani orada bize bir ima şey yapıyorsunuz.
E, katılmıyorum. Evet katılmıyorum size ama ben beğendim.
O konuşma tarzınızdan belli oluyor ama.
Evet.
Hayır.
Ya anlayabiliyoruz yani.
Katılmadığımı söyledim size. Ben beğendiğimi söyledim. Bunda bir şey yok. Siz bence kuruyorsunuz aklınızda.
Kurmuyoruz. Konuşma tarzınızdan her şey belli oluyor zaten.
Bence de günle oynuyor Aleyna Hanım.
Ha, sen de mi o fikirdesin?
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
E çünkü belli oluyor yani.
Evet.
Peki Aleyna, yarın güzel bir
Görmeyen, görmeyen
Keşke de beğenmeseymiş.
karşılama bekliyoruz senden.
kördür.
Meral Hanım hep böyle sessiz mi kalacaksınız? Bari yemeklerinizi savunun.
Şimdi ana yemek olarak üzüm yaprağında et sote, narlı roka salatası, bir de yanında ne vardı?
Ma- Makarna. e, Evet.
Makarna, evet, fırında makarna.
Fırında makarna.
Bakalım nasıl olmuş hep birlikte. Bu arada makarna için ne diyorsunuz? En Hamarat Benim de ilk defa makarna pişirdik.
Yani e, basit kaçmış o.
Kendi herhalde yaptı.
Nasıl?
Evet, basit kaçmış Kadir Bey.
Kendi mi yaptı?
Makarnayı.
Makarnayı mı?
Evet.
Fırın makarnayı. Belki yapmış olabilir.
Hayır, şey kendi mi hamurunu açtı,
Kendisi mi
İşte
kesti?
kesti?
gelsin de bir ona soralım bakalım. Belki de hamaratlığını o şekilde konuşturdu. Yani. Bekliyoruz.
Aleyna Hanım, bugün anlamsız bir şekilde Meral Hanım'ı korumaya çalıştınız. Yarın gününüz diye gününüze mi oynuyorsunuz acaba?